Cümleten selamünaleyküm, ben Oğuzhan. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün bir yolculuğa çıktık. Gene bir iki haftadır falan video çekmiyorum. Bazı olaylar oldu. Her neyse olayları sonradan anlatırım biraz daha. Çok anlatamayacağım bazı sebeplerden dolayı. Ee, şimdi nereye doğru gidiyoruz? Bayburt'a doğru gidiyoruz. Şu an neredeyiz derseniz şu anda Geminbeli'ni indim. Suşehri'ne yakınım yani. Suşehri yolundayım. Nasip olursa Şiran üzerinden Kelkit, oradan da Bayburt'a doğru gideceğiz yola. Yükümüz ne? Yükümüz yapıştırıcı, her zamanki önceden de Aksol'a yüklediğimiz yüklerle aynı. Zaten bizim Sivas'tan çoğu zaman bu şekilde yapıştırıcı. Her neyse ben kamerayı döndüreyim. O arada da size e, aracı değiştirdim bu arada zaten. Aracı değiştirdik. E, olaylardan ufaktan bir bahsedeyim. Çok aşırı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Sadece aracı bıraktığımı söyleyeceğim. Neden bıraktığımı tam olarak açıklayamayacağım yani. Onu, durum onu gerektiriyordu aslında. Yani fazla da açıklanacak bir şey yok. Ee, hayırlısı buymuş diyelim. Neyse ben şu kamerayı bir döndüreyim hemen. Oradan da videoya devam edelim. Bir yandan da seviniyorum, bu arabada video çok güzel çekiliyordu. İçeriye ses almadığı için ses falan on numara geliyor şu an. Aa, buraya da bir şey dökmüşler. Arkamız var ya toz duman oldu. Şuradan aynadan gözükürse arka taraftan kaldırdığımız toz gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Her neyse. Ben şimdi kamerayı döndürüyorum. Videoya geri başladık. Şimdi Geminbeli'ne iniyoruz. Zaten Geminbeli'ne endik yerine indim. Aslında videoyu orada da açacaktım. Dişimde bir ağrı var. Ee, son iki haftadır hatta. İşte arabayı bırakmadan önce bir ağrı başladı benim dişimde. Hastaneye falan gittim ama hiç faydası olmadı. Abiler de toprak atıyor. Şu an şu asfalt siyah olduğu için arabalar kayıyor. Arabalar kaymasın diye yerleri kumluyorlar böyle. O Erzincan Refahiye yolunda, e, Kızıldağ yolunda yapmışlardı öyle. Ya her neyse gene laf lafa açtı, biz arabayı bıraktık. Sonuç olarak ben en azından lafı tamamlayayım. Arabayı neden bıraktığımızı tam olarak söyleyemeyeceğim. Bazı sebeplerden dolayı mecburen bıraktım. E, konu benimle alakalı değil veyahut da arabanın çalışmasıyla falan ara- alakalı değil. Konu başka yerlere gitti. Ee, bazı sıkıntılar oldu. Bu sıkıntıların da bu sıkıntılar da bana yansıdı. Mecburen bıraktık. Çünkü ileride daha büyük sıkıntılar çıkartacaktı. Devam etsin. Hayırlısı böyleymiş diyelim. Fazla konuyu uzatmayacağım. O konuyu açamam da zaten. Arabanın içinde de bir tane sinek var. Kafamın üstünde dönüp duruyor, şimdi öldüreceğim onu. Bak git. Allah Allah. Bak bak bak. Kameraya da gözükmüyor da. Her neyse şimdi çıktık. Ee, Şiran'a doğru gidiyoruz. Yani Gölova, o yolu bilmeyenler vardır aranızda. Çoğu kişi bilmez zaten. Ee, İstanbul tarafından falan çalışanlardan çok nadir adamdır. Daha çok İç Anadolu'da çalışıp da Karadeniz bölgesine gidenler bu yolu kullanır. Şebinkarahisar yolu değil, bu Şiran yolu var. Şimdi orayı göstereceğim. Sırf o yüzden zaten bu. Şimdi normalde ben bir, bir hafta falan daha video çekmeyeyim diyordum. Niyetim o yöndeydi. Hem şu dişimin ağrısı biraz daha şeysin. Dişim kırıldı.
Koku içinde kaldı, bu dediğim epey oluyor. Ben de diş hastanesine gittim, her seferinde randevu verdiler. Bu sefer de biz randevuya gidemiyoruz işte, yoldayız sürekli, nasıl gideceksin? Randevuya gidemeyince bu sefer kokun üstüne et damak geri kapattı. Şimdi kok damağın altında kaldı, etin altında kaldı. O da ağrı yapıyor. Hatta ben antibiyotik falan kullandım onun için, ayağım falan şiş. Ya bu kamera var ya abi bizim, neyse durun şu konuyu anlatayım, şu kamera olayına geleceğim. Şu an kameramız aynı kamera, bir şey değiştirmedik ama şu an arada müthiş bir fark var ya. Her neyse ee, abi oradan damağım geri kapattı. Onun ağrısıyla uğraştım. Ayağım falan şişti derken arabayı bıraktık, onu ettik. Tekrar arabaya çıktı. Zaten arabayı bırakmamla bu arabaya çıkmamın arasında bir gün var sadece. Bir gün mü? İki gün falan var. Hemen geldim bu arabaya çıktım. Araba yabancı birinin arabası değil. Bizim kendi arabamız. Şu anlık böyle devam ediyoruz. Ee, bu arabada devamlı kalıp kalmayacağım kesin değil. Şimdi bu arabanın sahibi olan bir abimiz tam şu an ne yapar, arabalar satılabilir gibi bir durum var. Ben de zaten niyetim dışında çalışmaktı. Bu önceki videoda bahsettiydim size, aklım fikir var diye. O olaylardan, şimdi arabayı verme olayından dolayı onu söylemiştim zaten. Zaten vermeseydik arabanın modelini yükseltecektik. Nasip öyleymiş. Benim de aklımda yurt dışı planları var. Eğer nasip olursa işte transport çalışacağım bir firma bakıyorum. Bu da İç Anadolu bölgesinde fazla olmadığı için şu an biz Sivas'ta gümrük bölgesinin açılmasını bekliyoruz daha doğrusu. Yani eğer düzgün bir firma bulursam dışına çalışmayı düşünüyorum. Ee, şu kamera konusuna gelelim. Epeydir bir iki hafta video çekmeyince bir insanın konuşası geldi. Kamera <laughs> mevzusuna geleyim. Şu an arabanın her tarafı geniş olduğu için böyle Axor gibi basık, karanlık değil arabanın içi. Şu an var ya on numara bir şey yakaladı. Öyle yok e, tamam öyle aşırı çok güzel böyle kaliteli bir video değil. Ama var ya Axor'la şu an bu arabanın arasındaki yani şu şeyde bile anladık. Ben sürüş olarak söylemiyorum zaten, sürüş Axor bunun yanına bile gelemez. beş yüz yirmi beygir Renault T V kabin bu yüksek. Arabamızın döşemeleri falan komple yapılı, ışıklar falan. Bu arabaya aksesuarı yok. Aksesuarsız devam edeceğiz. Aksesuara da gerek yok zaten. Araba yakışıklı bir araba. Renault T V kabinler. Radar madar oluyor. Geçen de zaten bir radardan ceza yedim. E, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kameranı şöyle bir ayar yapsam kameraya ne kadar fark var. Çok saçma bir şey oldu. Arabanın içi çok karanlık kaldı. Onu geri nasıl iptal edeceğiz? Her neyse şu anlık böyle gidelim. Hem de dışarı güzel gözüktü. Zaten su şehrine geldik. İneceğimiz yere geldik. Araba da bir vites atmadı. Ben gemimin beline geldim. Suyu doldurdum. Bir burada açayım dedim videoyu. Bir de şeyde açacağım. Şiran yolunda açacağım. Orada bir köprü var böyle Şiran'ın orada. Ee, tek sadece tır suyu. Başka yani yanından motosiklet geçiyor desen imkanı yok, geçmez. O köprüyü göstereceğim. Geçen hatta gene gittim Trabzon Maçka'ya gittiydim ben. Maçka'ya giderken e, Maçka'ya gittim. Geri dönüşte Şiran'ın orada Hatta dorse mi kopmuştu? Ya adamın muhtemelen kingpin'i kopmuş. Adam dorsesi rampa yukarı kalmıştı. Veyahut da kelle arızalandı. Dorseyi mecbur orada soktu. Bir şey oldu. Hatta yol kapandı böyle. Zaten o köprüye gidene kadar yani böyle giriyor çıkıyor. Sürekli viraj dönüyor. Tam böyle koy yolu böyle. Arabaların aynalar sıfıra sıfır. Bu yolu da çok seviyorum. Yol biraz tehlikeli bir yol mu? Evet tehlikeli ama yapacak bir şey de yok. Ben zaten şimdi burada kamerayı kapatacağım. Buradan Akıncılar tarafına doğru gideceğiz biz. Burada da niye kapatacağım? Yani kameranın şarjı az. Biraz şarj olsun. Epeydir arabanın içine duruyor. Pili çekilmiş geri. Biraz şarja lahim. Oradan da Şiran'ın oraya Gölova'yı geçtikten sonra falan geri açarım. Hatta Gölova'nın orada açayım. Oradaki gölü de size göstereyim, Gölova'nın gölü. Ben şimdi buradan Akıncılar, Erzincan, Erzurum yoluna doğru dönüyorum. Zaten sol tarafımız Amasya, Tokat, İstanbul, Suşehri tarafına doğru gidiyor. Aslında gemin belinde de hastaydım. Çok güzel olacak da işte dişim ağrıdığı için adım. Her neyse. Gölova'nın orada görüşürüz. Oralarda tekrardan videoyu açarım. Zaten dediğim gibi şu an iki buçuk K'da çektiğim için videoyu... Abi sen niye vites düşmedin lan? Neyse manuele çek. Manuel almışız yani. Ee, ne dedim ya, lafım yarım kaldı. Her neyse ben konuştukça konuşasım geliyor. Şu an iki buçuk K'da çekiyoruz ya. bir saat on üç dakikalı falan bir çekim süremiz var. Ee, hafıza kartını hala yükseltmedim. Onu bir yükseltirsem, onu yükselttiğimiz zaman rahat rahat her yeri çekeceğim zaten. Şu an Akıncılar tarafındayım. Akıncılar tarafın, yani Akıncılar'a doğru gidiyorum. Gölova'nın orada videoyu açarım. O virajları ufaktan bir gösteririm böyle tatlı virajları. Dere yanlarını, dere diplerini gösteririm. Oradan da o köprüyü gösteririz. Zaten bizim Şiran'a girmemiz hemen hemen akşam altı buçuğu yediyi bulur. Ben gideyim. Şu aynamız da çok kirli. Aynamızı temizlememiz lazım. Ben gideyim orada açayım. Hadi görüşürüz orada. Laf lafa açıyorsa ben susamıyorum. Hadi Allah'a emanet. Tekrardan geldik. Nereye geldik? Gölova'ya geldik. Gölova'nın gölünü göstereyim dedim. Fazla uzun tutmayacağım. Gene dişim ağrımaya başladı benim. Bu sefer fazla vurdu ağrısı. Şu an sağ tarafımız böyle Gölova. Buranın gölü de çok epey de büyük yani. Gölova adını buradan alıyor yani. Ee, şu dişimin ağrısına bir şey bulamadım ya. Vallahi bir aslında şeyle alacaklar artık. Doktorla konuştuk. Ameliyatla alacaklar, böyle üstünden kesecekler damağı komple alacaklar oradan. Damağı açacaklar. Alttan dişi dikip alacaklar. Ondan sonra damağı geri dikeceklermiş. Diğer türlü olmaz dediler. Ama yapacak bir şey yok. Şimdilik ben videoyu kapatayım burada. Dişimin ağrısı biraz geçsin hem de. Şurada daha çok ağrıyor çünkü. Peltekleştirmeye başladı artık. İleride o Şiran tarafına doğru girdiğimiz zaman yol tek şeride düştüğü zaman açayım ben size videoyu geri. Şimdi hem de şu dişimin ağrısı biraz geçsin. Neyse ileride görüşürüz tekrardan. Dostlar şimdi girdik tek şeritli yola. Girmemiz mesele değil de biçercinin arkasında kaldık, o da gidemiyoruz. Burada geçebilir miyim acaba onu düşün. Ha, bu da hiç.
Mecbur geçtik. Normalde burada sigara var ya. Normalde burada böyle gitmek çok sakat iş. Karşıdan araba gelip gelmediğini hiç göremiyorum. Burada sigara kulübü. Neyse dursun şimdi çırparsa hem üstüm leke olacak hem döşeme leke olacak. Al işte bak biri nereye duruyor, biri nereye duruyor. Mecbur abi, yapacak bir şey yok. İyi dersen et ya. Ya abi buraya bunlar girmez ya. Canınızı yiyeyim ya. Ahmediye yolundan niye gitmiyorsunuz abi? Çift şeritli yol bak, buraya geliyorlar. Buradan T Ş'ye kadar gidecekler şimdi. Şiran'ı falan geçecekler. Ya Gümüşhane tarafına falan gidecekler. Epey gidecekler yani. Bu taraflarda hasat yapıldı. T Karadeniz'e kadar böyle bu yoldan gidecekler. Allah vere de kaza maza olmuyor. Şimdi ağrısı biraz hafifledi. Gene ağrı kesici falan içtim. Bu sefer de ağrı kesiciyi çok içtim. Midemi ağrıtıyor bu sefer de. Vallahi mide kanaması geçirttirecek bana. Abi dediğimiz yollar bu yollar. Bu yollar da değil aslında. Bu yollardan daha tehlikeli yollar da var. İlerlerde ama işte. Şimdi buralar gene iyi. Bura düzlük. Burada bir şey yok. Önümüzü görüyoruz buralar. Ee, bura hangi yola benziyor diyeyim, söyleyeyim. Bura şeye benziyor. Karayazı yoluna benziyor. Bu Erzurum'dan Ağrı'ya doğru giderkenki yol var. Tam oraya benziyor böyle. Oranın mesafesi arası daha kısa tabi ama buraya epey uzun böyle kilometre falan gidiyor. Neyse hele gidelim bakalım. Allah'ım midem çok kötü. Allah'ım sabır ver. Daha ne diyeyim. Abi şeyi de yuttuk ya. Şu ilacı yuttum yanlışlıkla. Bir tane diş spreyi aldım uyuşturucusunu kessin diye. Ağrıdıkça basıyorum ondan valla. O da iki üç kere yanlışlıkla yutunca mide ağrısı yaptı. Bir de üstüne ağrı kesici. Buranın hep hasatları bitti. İki tane tarla var. Zaten buraların şeyleri belli başlıdır yani. Bu fazla şey olmaz buralar. Herkes aynı adama verir çoğunlukla biçercileri. Herkes aynı adamla çalışır. Onlar yüzde doksan Karadeniz tarafına doğru gidiyor. Yani o tarafa yakın bir yere. Karadeniz'e değil de o taraflara daha yakın bir yere gidiyordur. Onlar epey bu yoldan gelecek. Normalde onlar Ahmediye yolundan gitmesi lazım. Ahmediye'den dolanıp tekrar bu tarafa gelmesi lazım. O yol biraz rampalı ama iki çift şeritli yol yani. Şey değil yani. Arabanın içine bir hava tutacağız. Orası çift şeritli yol. Orada sıkıntı olmuyor da burada vallahi burada virajlar var abi. Burada önümüzü göremiyoruz, ardımızı göremiyoruz. Sallamaya çıktığımız zaman sıkıntı oluyor bize. Hiçbir virajın ne önünü görebiliyoruz ne ardını görebiliyoruz. Demek istediğim şimdi anlayacaksınız. Bu aynalar neredeyse sıfıra sıfır geçiyor. Kamera biraz çekiyor olabilir. Tam belli olmuyor olabilir. Yani ben bu tarafa yaklaşıyorum, onlar o tarafa yaklaşıyor. Herkes şeridinin ortasından giderse <laughs> aynalar birbirine değiyor burada. Ahmediye yolundan biz niye gitmiyoruz? Ahmediye yolu mazot olarak çok aşırı. Burada sıkıntı olmuyor tırcılar falan. Burayı da vallahi gündüz saati geçiyorum ya. Bu taraftan böyle ilk kez bu şeye tarafına doğru gündüz ilk kez geçiyorum. Normalde hep gece saati, akşam saati geçiyor. Şu daha yeni dikkatimi çekmiş. Ne ocağıymış? Burası tuz ocağı mı? Evet, şimdi sert virajlar başladı. Bundan sonra ağır usul yavaş yavaş tıngır mıngır gideceğiz.
Buralar ne kadar sıkıntılı yerler ya. Bilmiyorum ama yol hoşuma gidiyor, seviyorum bu yolu. Belki bildiğim içindir, ondan dolayıdır ama yani güzel. Buradan acaba ileride baraj falan mı vardı? Bu dere bu kadar kurumazdı. Baraj, barajın nerede olduğunu da görmedim. Çünkü buradan hep gece geçtiğim için gece gelip geçiyorum yani. Sürekli geceye denk geldi bu yol. Gündüz saati daha ilk kez sizle beraber geçiyorum videoya. Hem de o bahaneyle videoyu başlatayım dedim. Gündüz geçiyorum, yolları da size göstereyim dedim. O Abi biz arabayı onuncu vitese sırtlayacağız, elli elli gidelim, fazlasını gitmiyor. Araba yiğit, araba gidiyor, beş yüz yirmi beygirin hakkını veriyor ama sıkıntılı yani. Ne kadar hızlı gidersek gidelim, ne kadar süratli olursak olak, bir de arabamız dolu hemen durmaz. Boş olsa yapıştırıp geliyor seksen yetmiş o civarları geliyoruz ama doluyken, doluyken gidemiyoruz abi. onuncu vites, on birinci vites o civarı. Ben buradan Akson'la bir kere geçtim. O videoda da işte o videoyu alamadım. Asıl o zaman alsaydım <laughs> asıl o zaman zevkli olurdu bu yol. Akson'dan tam zulümdü. İlk kez geldim o yolda. Bu yola yani. Ya ilk kez gelmedim. Ee, çocukluk zamanımda geldiydim. Rahmetli dedemle beraber geldiydim. Yolu az çok hatırlıyorum, hatırlamıyorum arasıydı böyle. Temkinli geldim yani. Yolu fazla böyle kafamda canlandıramadım. Üstüne epey olmuştu. sekiz dokuz sene olmuştu bu yola geleli en son. O yüzden temkinli geldim. yirmi ile otuz ile Akson'un zaten rötordar tutmuş. Ee, Şiran'ın ilerisinde bir tane rampa var. Torul'a doğru gelirken Torul'a bir otuz kilometre kala böyle dimdik. Gel babacığım. Çok aşırı dik. Aynı bizim Kızıldağ'la şey gibi yani. Bir de inişi çok şey. Uzun böyle. Kızıldağ'la şey sürekli viraj indiğin için yani orada mecburen yavaş in. Burada ben Akson'dan ilk geldim, daha iyi dedim. O kadar dik değilmiş dedim. Ben şeyi tabelaya da hiç bakmadım. Rampadan aşağı bir bıraktım arabayı, araba durmuyor. O zaman da bir de tonajlı geldik yani. Tonaj derken basar tonaj geldik Akson'dan. Araba durmadı. İmdat freniyle dorseyi yavaşlata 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 şeyin oraya kadar geldim. Ee, rampanın ortaya kadar geldim. Ortada arabayı ikinci vitese iki takviyeye vurdum. Ondan sonra aşağı kadar o şekilde indirdim. Balataları kızdırmayayım diye. Orada ilk şeyimi yaptım yani yolun acemiliğini orada gördüm. Şimdi bu arabayla da indim orayı. Bugün oradan geçmiyor dediğim rampadan. İsmini hatırlayamadım ya. İsmi değişik bir ismi vardı. Neyse oraya bir daha gidersek oranın videosunu da alırım. Şiran'ın sol tarafından yani Şiran'ın merkezine giriyorsun Trabzon tarafına doğru. Torul tarafına doğru giderken dik bir rampa. Çıkışı daha çok şey. Aynı bizim Geminbeli'nin Suşehri tarafındaki çıkışı gibi ama dik çıkış şey değil yani. Geminbeli gibi yumuşatarak getirmemiş. Dimdik böyle dönüyorsun dönüyorsun bir daha dikleşiyor. Neyse. Buralar epey dar yollar. Vallahi videonun da kaç dakika olduğunu da göremiyorum. Dediğim köprüler böyle değil. Dediğim köprü bu köprünün yarısı kadar böyle. Sadece orta şeritten itibaren var. Arabanın sığacağı kadar, bu arabanın genişliği kadar düşün.
Her neyse ben o köprüye doğru geleceğim zaten. Köprüye kaç kilometremiz vardır? Şiran'a doğru dönme dendi. Şiran buradan kaç kilometre acaba? yetmiş kilometre var mı? yüz kilometre ileride mi olması lazım? Tahminimce öyle ya. Herhalde öyleydi ya. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen ya, yetmiş kilometre falan Şiran yetmiş kilometre ora desen abi oradan ee, şeye doğru. Şu an tam köprüye yirmi sekiz yirmi dokuz kilometre yolumuz var aynı. Onu hesaplıyordum da. Orada açayım videoyu. Zaten buralar hep böyle sürekli viraj dönüyor yani gazla basamıyor. Şimdi benim oraya gitmem zaten bir saati bulur. O yüzden ben sizi burada hiç yani otuz kilometreyi size bir saat izleyeyim boşu boşuna. Ben şimdi gideyim orada dediğim dere yerleri de ana buralar böyle sol tarafımız. Buralar çok gündüz saati geçiyorsa daha güzel. Bura artık yani bu saatten sonra bura Karadeniz. Şu an siyasi sınırın içindeyiz ama hala. Aa, için Karadeniz. Bir yeşillikler, dağlıklar falan. Tam bitki örtüsü değişmedi. Şiran'ın o tarafa doğru dönerken tam bir çok güzel değişiyor. Nereydi? Gümüşhane il sınırının orada mıydı? Giresun il sınırından geçiyor böyle. Neyse oraları falan çekip ben şuraları, virajları falan bir göstereyim dedim. Bu yol böyle yetmiş seksen kilometre boyunca böyle gideceğiz yani. Şiran'a kadar böyle. Şiran'ın orada düzlük var. O düzlükten biraz devam ediyoruz. Ondan sonra gene virajlara başlayacağız. Zaten akşam gelirken çeker miyim, çekmez miyim? Muhtemelen çekmem. Şiran aman Bayburt'ta sonlandıracağım videoyu. Giresun il sınırına girdik evet. Şu an Sivas'tan çık. Birazdan ağaçlıklar başlayacak. Ee, muhtemelen akşam gelirken bakarım, görüntü güzel olursa çekeceğim. Görüntü baktım hala öyle çok e, karıncalanma oluyor. Yani akşam saati ister istemez olur. Bir de arabada kırmızı ışık. O da biraz daha etki ediyor. Ben oralarda işte varız ya dönüşünüz. Ben direkt Bayburt'un oradan sonlandırırım videoyu. Bir şeyler yaparız. Sen buralarda çok viraj var. Ben sağıma soluma bakayım, sizin de kafanız döner. Neyse ileride görüşürüz. Haydi bak. Köprüde özellikle köprünün orada açacağım ben. Siz de görün. Hadi. Dediğim yere geldik şimdi bak. Lan arabayı yolcu ediyoruz. Ee, köprüye geldik aslında otuz kilometre de yokmuş. Şu karşıya yeni köprü yapılıyor da. O köprü yapılana kadar ben buraya zaten şeyi e, yolu buradan ben hatırladım. Rahmetli dedemle geldiğimiz dediğim köprü bura şu. Tam bir şerit biliyorsam ne hala bana. Da yanından değil araba, motosiklet geçme. Eğer ki aynalardan gözüküyorsa. Şimdi çıktık Şiran yoluna doğru dönüyoruz. Gümüşhane, Şiran, Çamoluk bizim orayla bir işimiz. Eee dediğim köprü bura bu yol. Hatta işte dedim ya rahmetli dedemle beraber geldik. Ee, oradan hatırladım. Buranın virajı da çok keskin. Dön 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 dön. Buradan Şiran Gümüşhane yoluna doğru döndük gidiyoruz artık. Yani hemen hemen tahminimizde iki saat falan bir yolumuz var gene. Falan gelmez. Tamam. Bu yol da biraz sıkıntılı. Bu yol da aynı o yol gibi. İleride bir yol ayrımı daha var. O yol ayrımından sonra yol böyle düz oluyor. Şiran, Şiran'ın ora dümdüz böyle düz ayak gidiyorsun o yolu. Böyle fazla bir sıkıntı yok. Bir yirmi beş Kilometre daha böyle gider mi? Ya aynen, Şiran'a otuz beş kilometre var. yirmi beş yirmi altı kilometre daha bu şekilde yani virajlı yollardan gideceğim. Ya aslında size göstermek isterim, işte gösteriyor elimizden geldiği zaman. Ha, zaten dediydim ya işte bir su falan bir anda değişiyor. Şu an bak şu karşı tepeler komple yeşillik artık. Altımız yeşillik. Sağ alt taraftan dere gidiyor yani. Buralar böyle, buralar güzel. Sevdiğim yerler. Sırf şu yeşilliği için zaten seviyorum. Bura kışın zaten bu yoldan tırcı mırcı fazla gelip git çok nadir, zincir atacaklar falan filan da. Kışın çünkü çoğu zaman bu yol kapanıyor. O daha demin biçer döverlerin arkasında olduğumuz rampa var ya, o yol kapanıyor zaten. Ne kadar tuzlasalar da tuzlasınlar rampayı çıkamıyor. Orada hep tıkanıp kalıyoruz. O yüzden kışın buradan gidilmiyor ama yazın benim için tamam, yolu asfaltı on numara bir yol değil belki ama abi yolun manzarası, gidişi, zevki, virajları öyle yani çok hoşuma gidiyor yani. Zaten çoğu tırcı da zaten <laughs> bu yolu seviyordur yani, şimdi sevmiyorum diyen tırcı göremez. Şiran yolu güzel. İlk gelen adam böyle nefret eder bu yoldan ama sonradan şu manzara için yine gelinir ya. Güzel yeri var ya. Neyse ben şimdi kapatayım. Şu midemin ağrısını bu sefer bir durduracağım. Dişimin ağrısı durdu. Vallahi korkumdan yemek yemiyorum ben. Dişimin ağrısından. Yemek yemiyorum. Bu sefer ağrı kesiciyi falan içiyorum. Bu sefer de midem çok ağrımaya başlıyor. Vallahi bilmiyorum ne edecek artık. Sonumuz hiç hayra alamet değil. Aa, cami ne diyor la orada? Cami gözüküyormuş. Şuradan şöyle göstersem muhtemelen gözükmüştür. Teydepe'nin başında. Abi ilginç yerler. Gerçi Trabzon'a falan gittim. Trabzon falan da öyleydi. Adam ta şeyin oraya. Başka da tam depenin başında bir tane ev var böyle. Üstte duruyor. Değişik abi, oraya niye ev yaparsın? Bak ne güzel yerler var orada. <laughs> Düz ayak. Neyse ben kapatayım. İleride Şiran'ın oralarda falan açayım. Zaten bu video eğer Bayburt'ta bitirirsem aşırı kısa olacak. Ben muhtemelen geri Sivas'a doğru çekeceğim. Çekim biraz kötü olacak. Yapacak bir şey de yok. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi şu kameralar. Gelin abi. Size yol verelim size. Lan nereliymiş ya? Teşekkür etti. Biz de rica ettik. Şimdi çıktık gidiyoruz. Hadi ben videoyu burada kapatayım. Harbiden midem çok kötü ağrımaya başladı ya. Vallahi ciddi ciddi mide kanaması geçireceğim artık. Biraz daha ağrı kesici içersem. İçtiğim ağrı kesicileri de normal bir ağrı kesici değil yani. Ağır bir ağrı kesici. Doktorun yazdıkları diş. Günde dört beş tane içmekten artık yani şişirdi beni. Çok kötü etti beni. Neyse ben kapatayım. İleride gene şey ederiz zaten. Artık Sivas'a gelene kadar şu dişim ağrımasın için yeterli ya abi. Başka bir şey istemiyorum. Çok şey olmaya başladı artık. Can sıkmaya başladı. Ya pense kelpeten bulacağım. Damak mamak dinlemeyeceğim. Kendim çekeceğim. Yani o duruma geldim artık. Neyse ya ben konuşunca konuşayım. Ben kapatayım, videonun süresi fazla doluyor. <laughs> Ondan sonra çekemeyeceğiz Sivas'a dönüşüm. Neyse her neyse hadi bakalım ileride görüşürüz. Şiran'da açarım yerimi. Tekrardan selamun aleyküm. Şimdi ne yaptık? Bayburt'a girmek üzereyiz. Ben Şiran'ı geçtim, geçtim. Bayağı geldim ben ya. Epey bir geldim. Köprüyü geçtim işte, Şiran'ı Miran'ı geldim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim midemin arası durmadığı için Ben video açamadım. Mecbur bu video böyle olacak. Ee, biraz yavaşladı yani, biraz az ağrıyor eskisine nazaran. Dişim de arada bir geliyor gidiyor. Ya dişimin ağrısı daha çok şeyden dolayı zaten ağrıyor da. Ee, yüksek rakımlara çıktığımız zaman o yüzden daha çok ağrıyor. Şeyde sıkıntı olmaya başlıyor. O bizim Zara tarafında, Suşehri tarafında falan oralar yüksek olduğu için oralarda zaten içtim. İki tane orada içtim. Bir tane burada içtim. İki de yolda gelirken içtim. Beş tane ağrı kesici içtim. Bu sefer mideyi pert ettik. Abi yapacak bir şey yok. Diş ağrısı neydi? Öyle bir şeydi he. Diş ağrısı kabir azabıyla aynıdır mı derler. Vallahi ağrıyı durdurmak için dört beş tane ilaç içtik. Kendimizi zehirledik. Ama yapacak bir şey yok. Dişim ağrıyacağına midem ağrısın daha iyi. Onu yeğlerim yani. Çünkü diş ağrısı direkt göze vurduğu için bu sefer yola da gidemez oldum. Hiç gereği yok. En azından geldik Bayburt'a kadar. Buranın yolunu özlemişim ya. Epey oldu. Yıllar oldu ya. Ben buranın yolu, Bayburt'un düzlüğünü, düzlüğünü seviyorum. Ama o Şiran'dan buraya kadar çift şeritli yola girdik mi? Hiç girmedik ya. Hiç yapmamışlar ya. Çift şeritli yol. Yani evet. Yanlış hatırlamıyorsam dur bakayım. Aynen hiç çift şeritli bir, bir yol yok. Şiran'dan buraya kadar. Allah anlamadım. Oo, şurayı biraz ağır inek. Evet, Bayburt'u karşımıza aldık abi. Bayburt o kadar. <laughs> Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da Bayburt büyük bir yere. İki parça. Ee, dalga geçmiş gibi olduk ama dalga geçmek değil. otuz. En son ben geldiğimde otuz bin nüfusu vardı. Yanlış bilmiyorsam otuz bin kadar bir nüfusu vardı. otuz iki gibi bir nüfusu vardı. elli bin olmuş. Anca ya olmuştur ya olmamıştır. Bayburt. Gümüşhane'ye de yakın aslında buraya. Gümüşhane'nin arasında elli altmış kilometre var yok ki. Bayburt'a geldik. Evet, şimdi adamla ulaşacağız. Adama nasıl? Ben de onu. Adam dedi Bayburt'a girince beni ara. Ben seni getireceğim dedi ama nasıl getirecek? Ben nereye gideceğim? Sanayi sitesi diyor abi. Yani bak niye gittin ya? Evet, videonun nerede kesildiğini vallahi ben de bilmiyorum. Bir yerde kesildi. Neyse anlarız. En son işte nereye anlatıyorduk? Bayburt'a en son on iki sene önce gelmiş. Orayı anlattık. Yani video daha değil. Derdine ne oluyorsa sevmediğim işler. Neyse umarım şu an görüntü güzeldir. Bana şu an güzel duruyor yani izlediğim zaman. Uslu mu duruyor diyeceğim de. Oh, gayet normal duruyor. Yani o da kameranın şeyinden o, o kadar da olsun. Yani şu an hem içeriği görüp hem dışarıyı görebildiğimiz ilk videolardan biri bu oldu. Yani illa alacaksın. Ben bir videoyu kapatayım. Evet dostlar, tekrardan selamun aleyküm. Şimdi ne yaptık biz? Adama takar mıyız? Şuradan geniş arabasına zarar vermeyek. Şuradan çıkıyoruz. Şimdi ben Bayburt'a geldim. Yükü indirdim. kırk beşe durdum. altı altı buçuk saat araba sürdük aralıksız. kırk beşe durmadım. Orada yükü indireceğiz diye.
Daha demin de trafik polisi bir abimiz vardı. Dedi ileride benzinlik var, oraya çek, orada dur dedi. Sıkıntı yaratmaz ileride dedi. Biz de tamam dedik. Zaten videoyu burada fazla açmayacağım. Gördüm abi. Videoyu burada fazla açmayacağım. Biliyorsunuz zaten akşam çekimlerinde karıncalanma oluyor. Çünkü kalitesi fazla iyi değil. Görüntü kalitesi de fazla iyi olmadığı için ben de buralarda fazla açmayacağım. Şimdi neredeyiz? Bayburt'a çıktım. Tahminimce neredeyim ben? Köse'nin orada mıyım? Köse'ye yakınım aynen. Bayburt'un ilçesi herhalde. Köse muhtemel Bayburt'un ya da Gümüşhane'nin de ilçesi olabilir, bilmiyorum da. Neyse o taraflara bir yere yakınım. Burada videoyu kapatacağım. Nerede açarım? Ya Zara'da açarım ya da gemin belini falan çıkarken açarım videoyu. Çünkü buralarda açarsam fazla tadı olmuyor çekiminden dolayı. Hem de kamera patlama falan yapıyor. Karşıdan gelen arabalar falan iyi olmuyor. Yani çekim iyi olmuyor. O yüzden ben şimdilik açayım öyle bir söyleyeyim dedim. Ben şimdi Zara'nın orada falan veyahut da gemin belini gösteremediğim zaten. Artık akşam ne kadar belli olursa gemin belinin orada açayım videoyu. Oralarda açarız zaten. Hafifin o taraflarda falan sonlandıracağım. Sivas'ın merkezine kadar girmenin bir anlamı var mı? Zannetmiyorum, yok. Videoyu fazla uzatmadan. Hani bu araca yeni geldik. Ee, benim de ufak tefek işlerim var hala. Eski arabayla alakalı. Ama o işleri yapacağım. Fazla zamanım yok. Şu an videoyu alelacele editleyip göndereceğim. O yüzden fazla uğraşamayacağım. O yüzden bu videoyu biraz kısa tutmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Ha, şimdilik idare edin. Ha, bu haftalık idare edin. Diğer haftalar gene aynı şekilde devam ederiz inşallah. İnşallah Sivas'a kadar da üç buçuk saat diyor. Yarım saat falan süreyi deler miyiz ya? Muhtemel deleceğiz ya. üç saatlik zaten biz sana bir yol verelim abi, sen geç. Kamerada dondu. Kamera kapanmadan ben videoyu kapatayım. Hadi bakayım, ben şimdilik burada kapatıyorum videoyu. Zara'nın orada veyahut da Yeminbeli'nin orada görüşürüz tekrardan. Film falan açayım, izleye izleye gideyim. Şu falan gene biraz başladı. Midem biraz rahatlarla bu sefer diş ağrısı. Her neyse, kendinize dikkat edin. Geminbeli'nde görüşürüz, hadi bak. Evet dostlar, tekrardan selamun aleyküm. Ee, ne yaptık? Şu an Sivas'a geldik yani. Geldik derken Seyfebeli'nin oradayız. Seyfebeli'ne çıktı. Sivas'a doğru ineceğiz, Kantar'a doğru. Gemin belinde falan açmadım işte, bu dişimin ağrısı var ya. Rahım yükseldikçe mesela şu an ben Seyfebeli'ndeyim. bin iki yüz bin üç yüz rahım var buranın. Yüksek rahımlara çıktığım zaman dişimin ağrısı daha çok çoğalıyor. O yüzden fazla açamıyorum. Zaten bu videoyu öyle bir şey olsun diye ya. O kanal çok boş kalmasın, hem de ne olup ne bittiğini az çok anlatayım diye açtım işte. Arabayı dükkanı arabaya geçtik falan filan. Onlar için tekrardan açmış oldum videoyu. Ee, zaten şu an dişimden şu damağım kesilecek. Damağımı kesecekler. O alttaki kalan diş köklerini alacaklarmış. Onun için bir ameliyat olacağım. Muhtemel tahmin ediyorum bir iki hafta falan daha video ne çekebilirim ne atabilirim. Peltekleşmeye başladı artık. Ağrısı artık kulağıma da vuruyor. Uzunlar da açık değil. Neyse hayırlısı olsun diyelim.
Ben şimdilik öyle video atarım. Kanal maksat boş kalmasın. Bir on zaten on gün on günü geçti en son videoyu atalı. Zaten ben en son videoyu çekeli yirmi gün falan oluyor da iki hafta üç hafta arası bir şey oldu. Bir iki hafta daha falan video çekemeyeceğim yani. Muhtemel. Şu dişimin iyileşme durumuna bağlı zaten. E, arabadaki çümüz tamam yani. Onda da fazla uğraşacağım bir şey yok ya. Şu diş işi olmasa en fazla bir hafta video çekemem. İkinci hafta gene atmış olurum ama şu dişimin ağrısından dolayı biraz erteleyeceğiz videoları. Neyse şimdilik bu kadar. Zaten Sivas'a da geldik. Alt tarafımız Sivas zaten gözüktüğü üzere. Sivas'a da geldik. Videoyu ben ufak ufak buralarda sonlandırayım. Kantarda da çevirme var. Ee, fazla uzatmayalım. Yani muhabbeti burada yavaştan sonlandıralım. Evet, her neyse ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.